Ülker Spor Etkinlik Salonu'ndan herkese merhabalar sevgili seyirciler. Artık Basketbol Süper Ligi'nde final serisi başlamak üzere ve Fenerbahçe Beko Beşiktaş'la oynayacağı final serisinin ilk maçı öncesinde son antrenmanını gerçekleştiriyor. Şu anda Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda antrenmanımızın artık sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Çok zorlu bir seri oynayan Beşiktaş Anadolu Efes'i 3-2 ile mağlup etmeyi başardı ve adını finale yazdıran takım oldu. Fenerbahçe Beko'nun final serisindeki rakibi oldu. Siyah beyazları bu salonda Fenerbahçe Beko final serisinin ilk maçında konuk edecek sevgili seyirciler. Çok büyük bir ilgi var mücadeleye ve Fenerbahçe taraftarları bu zorlu mücadelede 20.30'da başlayacak zorlu mücadelede salondaki yerlerini alacaklar ve ilk iki maçın salonumuzda oynanacağını da hatırlatalım. Normal sezonu lider tamamlamıştı Fenerbahçe Beko ve çeyrek final, yarı final serilerinde olduğu gibi final serisinde de ev sahibi takım avantajına sahip durumda. Tabii 4 galibiyete ulaşan takımın şampiyonluğunu ilan edeceği oldukça zor ve uzun sürme ihtimali de bulunan bir seri ama Fenerbahçe Beko çok iyi hazırlandı. Tabii ki önemli bir avantajımız da vardı. Şunu da belirtmek lazım. Geçtiğimiz hafta başında biz Bahçeşehir Koleji serisini sonuçlandırdığımız için en son 9 Haziran'da maç yapmıştık ve 8 gün sonra bir maça çıkmış olacak Fenerbahçe Beko. Yaklaşık 8 günlük bir dinlenme süresi yakalamış oldu. Bahçeşehir Koleji eşleşmesini 3-0'la geçerek böyle bir avantaj yakaladı Fenerbahçe Beko ve tamamen bu süre içerisinde de Beşiktaş veya Anadolu Efes, tabii rakibimiz belli değildi ilk başlarda ama final serisi için hazırlık yapabilme fırsatı buldu. Biraz dinlenebilme, biraz soluk alabilme fırsatı buldu. Çünkü gerçekten son derece uzun ve zorlu bir sezon oluyor şu ana kadar. Oynadığımız çok fazla zor ve sert mücadele oldu. Hem Euroleague arenasında hem de Türkiye Kupası'nda oynadığımız zorlu karşılaşmalar oldu ve bu karşılaşmaların ardından da Türkiye Ligi'nde şampiyonluk hedefliyoruz. Euroleague'de ve Türkiye Kupası'nda elde ettiğimiz şampiyonlukların yanına bir de lig şampiyonluğu ekleyerek 3 kupayla sezonu tamamlamak en büyük arzumuz, en büyük dileğimiz. Evet, tabii ki bu final serisinin zorlu geçeceğini düşünüyoruz ama sevgili Cenk Renda ile birlikte, Cenk abimizle birlikte bir final serisi değerlendirmesi yapalım. Sevgili Cüneyt'in görüntüleri sizlere ulaşmaya devam ederken Cenk abi, evet.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Fenerbahçe Beko 7-8 günlük bir dinlenme süresi yakaladı.
Evet, evet.
Rakibini bekledi ve rakibimiz Beşiktaş oldu. Yarın bu salonda zorlu bir final serisi başlıyor. Takımın son durumu nasıl, hava nasıl, bu dinlenme nasıl geldi bize?
Tabii dinlenme çok iyi geldi. Çünkü sakatlarımız vardı. Sakat sakat oynayanlar var. Onlar için bir artı, bizim avantaj Oldu. Zor bir seri olacak. Zaten Anadolu Efes ve Beşiktaş Fibabanka bayağı zorlu bir seri oynadılar. Biz daha avantajlıydık. 3-0 geçince onları beklemek. Dezavantajımız ise şu, bu takım sürekli maç oynamaya ritmi yakalamıştı. Euroleague, Türkiye Ligi. Şimdi tabii o ritme biraz ara vermiş olduk. Ama tabii artımız daha çok, dediğim gibi dinlenme fırsatı bulduk. Yarın sold out. Bence Perşembe günü de sold out. Kaptanımız Melih Mahmutoğlu yarın performans koyacağına ümit ediyorum.
Çok da iyi oynadı serileri.
Şimdi tabii çok iyi bir seri geçirdi. Şimdi şöyle gireyim konuya. 2017'deki Avrupa Şampiyonluğu'ndan sonra da biz Beşiktaş'la final oynamıştık, hatırlarsınız. Orada da şampiyonlukla çıkmıştık. Tarih tekerrürden ibarettir diye bir atasözümüz var biliyorsunuz. Gene biz buradan da şampiyonlukla çıkacağımıza inanıyorum. Zaten sezonun başından beri 3 kupaya da talibiz diye hep röportajlarımda sezon başındaki kura, Türkiye Basketbol Federasyonu'ndaki kurada da söylemiştim. 3 kupaya talibiz. 2 kupayı aldık. Şimdi sırada 3. kupa. Rakip Beşiktaş tabii kolay olmayacak. Ama evimizden 2-0'lık bir avantajla deplasmana gitmek istiyoruz. Beşiktaş'ı yenebilecek güçteyiz. Sezon içerisindeki oynadığımız 3 maç var. Bir tanesi Türkiye Kupası finali. Bir kendi evimizde ikisini kazandık. Onların evinde oynadığımız maçı kaybettik ama orada da tabii tam Euroleague'e Final Four'a gitme haftasıydı, hatırlarsınız. Sakatlık olmasın diye çok oyuncularımızın kafası Final Four'daydı. Bu bir bahane değil tabii ama biz kazanabilecek güçteyiz. Kaliteli oyuncularımız var. Yarın 6. adamımıza çok büyük iş düşüyor. Melih Mahmutoğlu'nun bu şeyleri
Asistimi yaptım.
asist. Kazanacağız. Ben bize güvenin diyorum. Yarın burada güzel bir atmosfer olsun. Perşembe günü de 2-0'la Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynayacağımız 3. 4. maçları Avantajlı ve moralli giderim.
Cenk abi, çok uzun ve sert bir sezon oldu. Yani çok zorlu maçlar oynadık. Çok fazla sayıda maç oynadık. Sayısal olarak da çok mücadele oldu.
Evet.
Euroleague, Türkiye Kupası derken lig final serisi 4 maç üzerinden 4 galibiyete gelen kazanacak. Geçen yıl 3'tü, bu sene 4 oldu.
Evet.
Bu artık Haziran'ın sonlarında bitecek. Zorlu bir sezon üstüne 4'te bitmesi bu final serisinin, bu statü ile ilgili ne düşünüyorsun? Yani biraz sert bir final serisi bizi bekliyor.
Yani bunu iki yönlü bakarsan basketbol kalitesi açısından, basketbol seyir zevki açısından güzel.
Seyir zevki.
Ama oyuncu tarafından baktığım vakit çok uzun, yani bu şimdi Anadolu Efes ve Fenerbahçe Beko şeyinde konuşursak bizler Türkiye Euroleague'de biliyorsunuz 17 tane 17 17 34 orada oynuyorsun. Playoff'lar artı bir de biz Final Four, bayağı maç, 39. Türkiye Ligi keza, Türkiye Kupası, Beşiktaş da aynı şekilde FIBA Banka Beşiktaş Euro Cup'ta aynısını oynadı. Oyuncu açısından düşündüğüm vakit çok zorlayıcı ama basketbol seyir zevki, öteki tarafa da gittiğim vakit
Zorlayıcı. Seyirci için keyif.
seyirci için keyifli. Artık son 7 maç. Ben oyunculara da onu söylüyorum. Konuşuyoruz, muhabbet ederken artık yani konuştuk konuştuk. Yüzük yüzük kuyruğuna geldik. Buradan ama şunu ben bizim taraftara şu mesajı verebilirim. Oyuncularımız çok istiyorlar. Çok motiveler. Bu dinlenme dönemini de dediğim gibi iyi antrenman yaparak, aktif dinlenerek geçirdiler. Bu arada tabii herkes olayın bilincinde ve biz buraları oynamaya da alışırız biliyorsun. Her sene baktığım vakit final oynayan ve geçen sezonu şampiyonlukta, ondan önceki sezonu Djordjevic'le bir almıştık en son şampiyonluğu. Sonra koçumuzla beraber geçen sene aldık. Bu sene de devam ettirmek istiyoruz. Ben çok inanıyorum. Oyuncu inanıyor. Taraftarımız zaten bize inanıyorlar. Yarın hep beraber ilk iki Adım atıp yarınki galibiyet, daha sonra inşallah Perşembe. Amaç, biz çok biliyorsunuz deplasmanlarda kupa kaldırdık. Amaç orada kupa kaldırmak.
Tabii 4-0 biterse Basketbol Gelişim Merkezi'nde kupa kalkmış olur.
İnşallah.
Geçen sezon da deplasmanda kazanmıştık.
Kolay olmayacak ama. Yani şimdi Beşiktaş bence çok zorlu, taraftarı da oradaki atmosfer de kolay olmayacak.
Kesinlikle Beşiktaş iyi bir takım. İyi bir sezon geçiriyor.
Ama dediğim gibi bizler alışığız. Bu oyuncular alışılı. Şu anda bana karşı bir şey var.
Evet, toplar geliyor.
Çok konuşuyorsun, bitir diyorlar herhalde.
<laughs> Yok yok. Cenk abi sohbetinin ne kadar tatlı olduğunu biliyorlar.
Güzel değil mi? Biliyorum.
Çok da seviyorlar. Bu aile ortamı zaten hep konuştuğumuz bir konu da.
Tabii tabii tabii.
Şunu da söyleyeyim. Perşembe, salı perşembe, sonra cumartesi, pazartesi böyle gün aşırı maç oynayacağımız bir seri.
Pazartesi. Tabii taraftarımıza şunu da söyleyelim. Maç şeylerimiz Melih Mahmutoğlu tarafından yapılan şeyler. Melih değil o zaman, o zaman Marco'yla Melli'dir bu.
Yok bak günahını aldın, karşı tarafta Melih. Olabilir.
Maçlarımızın hepsi 8.30'da olacak.
Evet.
Yani deplasmanda da evimizde de 8.30'da oynayacağız. Bunu da bilgisini verelim. Bence yarınki maça başlamamız da çok önemli.
Seri başlangıcı, evet.
Seri başlangıcı iyi başlarsak zaten bizim takım alıp götürüyor. Şimdi kağıt üstünde de herkesin favorisi, ben okuyorum sosyal medyada Fenerbahçe, Beko bu derbilerin favorisi olmaz. Bir kere bunun bilincinde olalım. Taraftarımızdan tek isteğim, biz hep bir örnek salon olduk. Taraftar maçlarda, derbi maçlarında olsun, öteki bütün Euroleague maçlarında olsun hep örnek taraftar profili çizdik. Yarın da aynı çizgide devam edelim. Kazanacağız zaten. Ben başka bir şey yapmıyorum. Düşünmek istemiyorum. Öyle veya böyle kazanacağız.
İnşallah Cenk abi. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Geçen sezon Lig, Türkiye Kupası üstüne Final Four yapmıştık. Bu sezon Final Four'u kazandık. Türkiye Kupası'nı kazandık. Üçüncü ve son parça.
Geçen sene şampiyonluğu da aldık.
İşte şampiyonluk kupa, bir de Final Four yaptık. Yani Euroleague şampiyonluğunu da bu sezon ekleyerek 3'te 3 ile sezonu bitirmeye çok yakınız.
Bravo. Bravo. Evet.
2'de 2 ile buradan inşallah Basketbol Gelişim Merkezi'ne gider. Orada da şampiyonluk sevincini yaşarız.
Hayır, inşallah.
Tüm taraftarlarımızı zaten maça bekliyoruz.
İnşallah.
Yarın burası yine coşkulu bir şekilde dolacak ve galibiyete tanık olacağız. Hepimize güzel, hayırlı bir seri olsun diyelim tüm camiamıza. Sonu şampiyonluk olsun.
Aynen söylediklerinin altına imzamı atıyorum. Bize güvenin. Gerisini siz merak etmeyin.
İşte bu. Cenk abim benim. Şampiyonluk röportajı yapmak kısmet olsun diyorum.
İnşallah.
Geçen sene olduğu gibi çok teşekkür ediyoruz. Evet, antrenmanımızın sonunda oyuncularımız şut atmaya devam ediyorlar sevgili seyirciler. Ülker Spor Etkinlik Salonu'nda Beşiktaş'la oynayacağımız mücadele final serisi ilk maçı yarın akşam 20.30'da başlayacak ve biletlerin tamamı tükendi. Çok büyük ilgi var. Hem salı günü oynayacağımız hem perşembe günü oynayacağımız karşılaşmalarda da tribünlerin dolu olacağını biliyoruz. Bu tabii ki bizim için çok önemli bir güç. Saha avantajının bizde olması çok önemli. 4 galibiyete ulaşan takım biliyorsunuz şampiyon olacak ve seride 3-3'lük bir beraberlik olması durumunda 7. ve son maç yine bizim salonumuzda oynanacak. Bu da tabii ki Fenerbahçe Beko'nun taraftar gücünü de düşündüğümüzde elini oldukça güçlendiren son derece önemli bir detay. Bunu da söyleyelim. Fenerbahçe Beko şampiyonluk için uzun ve zorlu sezonun sonunda şampiyonluk için hazır. Tüm çalışmalar geçtiğimiz hafta oynadığımız ve kazandığımız Bahçeşehir Koleji maçından itibaren final serisine yönelik yapılmaya başlandı. Cumartesi günü rakibimiz belli oldu. Biliyorsunuz Beşiktaş Anadolu Efes serisi de uzun bir seri oldu. Son maça kadar heyecan orada da devam etti ve seride son noktayı koyan Beşiktaş 3-2 ile adını finale yazdıran takım olmuştu ve cumartesi günü de finalin adı kondu. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde Fenerbahçe Beko Beşiktaş derbisine sahne olacak. 2017 yılında da Cenk abinin söylediği gibi bir Final Four şampiyonluğu sonrasında yine Beşiktaş'ta final serisi oynamış ve şampiyon olmuştuk. Bunun da tekrarının bu sezon yaşanmasını umut ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, artık son hazırlıklar, son şutlar final serisi öncesinde takımımız hazırlıklarını bu antrenmanla birlikte tamamlamış olacak. 20.30'da başlayacak final serisinin ilk maçını bekleyeceğiz. Tabii çok büyük bir taraftar desteğiyle final serisindeki ilk karşılaşmayı kazanmak. Sonrasında Perşembe günü yine salonumuzda oynanacak ikinci maçı da kazanarak deplasmana 2-0'la gitmek, Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynanacak mücadeleye 2-0'lık avantajla gitmek gerçekten çok önemli. İç saha avantajını korumak.
Ve deplasmanda alacağımız galibiyetlerle de şampiyonluğu belki deplasmanda 4-0'lık bir seri eğer sonuçlanırsa deplasmanda elde etmiş olacağız. Geçen sezon da yine rakip sahada kalkmıştı şampiyonluk kupası ama önemli olan serinin kaç kaç bittiğinden öte Fenerbahçe Beko'nun sezonu şampiyon olarak tamamlaması. Beşiktaş da çok iyi bir sezon geçiriyor. Onların da buraya oldukça iddialı geleceğini biliyoruz ama çok daha geniş kadrosuyla, formuyla, moraliyle şampiyonluk isteyen takım biziz. Evet, baş antrenörümüz ekranlarda. Şu anda artık antrenmanın sonu. Evet. Böylece antrenmanımız tamamlanmış oldu. Baş antrenörümüz Sarunas Jasikevicius da geçen sezon geldiği andan itibaren Fenerbahçe Beko ile çok önemli zaferlere imza attı. Geçen sezon Türkiye Kupası ve Lig, ardından Final Four ve yavaş yavaş kaptanımız geliyor. <laughs>
Uğurlu kendisi.
Evet, gerçekten uğurlu bir kadro.
Gerçekten vallahi vallahi.
<laughs> Sevgili Cüneyt de şampiyonlukta Final Four'da bizimleydi. Kaptan kırdı.
Kırdı her şeyi.
Bütün şanssızlıkları kırdı.
Aynen.
Şampiyonluk içinde artık geri sayım başladı. Final serisi başlıyor. Son idmanımızı yaptık. Yarın seri burada başlıyor. Moralliyiz. 7-8 günlük de bir şöyle biraz sahanın dışına alalım.
Ha istemez.
7-8 günlük dinlenme nasıl geldi? Önce kaptan öyle başlayalım.
İyi geldi. <laughs> Gerçekten iyi geldi. Evet, takımın da ihtiyacı vardı hem mental olarak hem <clears throat> fiziksel olarak. Sonuçta yoğun bir tempodan geldik. İşte şampiyonluk, ondan sonra kutlamalar. Telekom serisi zorlu geçti. Üstüne Bahçeşehir ama oraya çabuk geçerek diğer serinin uzamasıyla gerçekten bize bu dinlenme süreci iyi geldi. Ama tabii bunu yarın artık sahada gösterme zamanı. Çünkü artık tarihe geçmek için önümüzde bir fırsat var. 3 <laughs> Marco da özellikle çok istiyor.
Evet, iki kaptan.
Çok istiyor. Yok, hepimiz çok istiyoruz gerçekten kupayı. Çünkü 3 kupayla bitirerek tarihe geçeceğiz yanlış bilmiyorsam, değil mi? Evet. Bunu yapan Türkiye'de bir takım yok. Bu takımda bunu yapabilecek güce sahip. Dediğim gibi biraz yorulduk artık yani. Her takım gibi artık sezon çünkü gerçekten çok uzadı. Özellikle Türkiye Ligi çok uzadı. Ama dediğim gibi biz bu şampiyonluğu çok istiyoruz. O yüzden de yarın zaten burası dolacak diye haber de geldi. Güzel bir ortam olacaktır inşallah. Taraftarımızın önünde adım adım düşünüyoruz tabii ki. Yarın ilk maç, ondan sonra da ikinci maç. Dediğim gibi inşallah yarın kazanarak 1-0 seriye başlarız.
Kaptan, çeyrek final serisini, yarı final serisini gerçekten çok iyi oynadın. Derbileri de çok sevdiğini biliyoruz. Beşiktaş'ta çok iyi bir sezon geçirdi. Çok sert ve hakikaten değerli bir rakip. Türkiye Kupası'nda da oynamıştık onlar da finale. Orada rahat kazanmıştık ama bu final serisiyle alakalı öngörün nasıl? Beşiktaş Efes serisinde izledin. O da zor geçti. Onlar da yorgun. 5 maça gitti seri. Beşiktaş da iyi bir takım ve iyi bir koça sahip. Nasıl bir final serisi, nasıl bir akış öngörüyorsun?
Evet, Beşiktaş'ı özellikle tebrik etmek lazım. Özellikle bu sezon çok iyi işler çıkardılar. Finale kalarak da bence bu finali hak ettiler zaten.
Ama özellikle Efes serisine gördük ki tabii ki çok sert bir basketbol oynuyorlar. Bu da gayet doğaldır yani, sert derken bizim de ondan kaçacak halimiz yok tabii ki ama buna her zaman hazır olmamız gerekiyor. Çünkü onlara karşı ne zaman sertliğe cevap versek, iyi basketbol oynasak, doğru basketbol oynasak maçlar bizim için istediğimiz gibi geçti. Ne zaman onlara ayak uydurursak maç zora girdi. Dediğim gibi zaten her şeyi konuştuk, anlattık. Hoca her şeyi söyledi. İdmanlarımızı yaptık. Yarın bir taktik idmanıyla artık. Tabii ki zorlu olacak. Sonuçta arka arkaya 48 saatte bir maç oynuyorsunuz. Zorlu bir sezon. Sonuçta final oynuyorsunuz. Dediğim gibi her maça ayrı şekilde odaklanıp iyi basketbol oynayıp sonunda da kupaya ulaşmak istiyoruz.
Seyirciye de değinelim. Salı, Perşembe iki gün şimdiden doldu diyebiliriz artık. Sold out'lar yavaş yavaş açıklanacak. Bu anlamda Fenerbahçe Beko'nun bu seride saha avantajını elinde bulundurması şampiyonluk yolunda çok önemli bir koz diye düşünüyorum. Ve dolacağından da şüphem yok tribünlerin. Sen ne söylersin taraftara?
Tabii tabii, kesinlikle öyle ve evimizde zaten avantajı kullanmamız gerekiyor. Taraftarımızla beraber burada iyi bir atmosfer yaratıp bizlere onların istediği basketbol sahaya yansıtıp sonunda da dediğin gibi inşallah bu sezonun 3. kupasını alarak burada hep beraber ya da orada artık yani sezon sonunda nerede olacağı tabii playoff sonuçta ama sonunda da kupaya ulaşmak en büyük hedefimiz artık.
Kaptan çok teşekkürler. <laughs> Ağzına sağlık. Başarılar diliyoruz. Evet sevgili seyirciler, kaptanın da açıklamaları final serisi öncesinde böyleydi. Takım hazır. Her şey şu anda istediğimiz gibi, rakibimiz Beşiktaş ve galibiyetle başlamak. Salı Perşembe burada oynayacağımız iki mücadeleyi de kazanarak Basketbol Gelişim Merkezi'ne 2-0'la gitmek şampiyonluk yolunda çok değerli. Kupanın nerede kalkacağı önemli değil kaptanın dediği gibi ama sonunda kalkıyor olması ve Fenerbahçe'nin şampiyonluğu ilan ederek bu sezon 3'te 3 yaparak tarihe geçmesi en önemlisi. Takımımızı bu noktada başarılar diliyoruz. Tabii ki maç önü ve maç sonunda biz de Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'ndan yapacağımız yayınlarla final serisinin heyecanını Fenerbahçe televizyon ekranlarında sizlere yaşatmaya devam edeceğiz. Takımımızın antrenmanından gerçekleştirdiğimiz bu canlı yayını burada noktalıyoruz. Bir başka yayında buluşmak üzere. Hoşçakalın.